Ringa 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 ring. Ringa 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 ring. Merhaba arkadaşlar, ben Gelsin. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz ama bugün ne var diye sorarsanız bugün yeni bir Survivor serisine başlayacağız ve Huu! Ve arkamdaki yüzü ilk defa fark ettim. Huu! Neden bu kadar hayvan gibi bağırmak zorundayım bilmiyorum. Neyse. İlk önce tabii ki biraz karpuz toplayacağım. Evet, karpuz. Ama burada bir bu var. Çok haklısın. O zaman karpuz toplayamayacağımıza göre biraz kakao toplayalım. Evet. Ve ağaç toplayalım. Evet. Bu bölümde amacımız gelişmek. Geliş. <laughs> Gelişmek. Bu bölümde amacımız gelişmek. İlk bölüm Survivor serisi. Arkadaşlar. Huu, yayın alırız arkadaşlar. Bu yayınlar için de desteklerinizi bekliyorum. Şuradan craftlayalım. Bir. Şuradan çubuk falan yapalım. Şuradan yapalım yapacağımızı. Şimdi balta yapacağım, kazma yapacağım ve şey yapacağım arkadaşlar. Kılıç olmazsa olmazımız bunlar ilk olarak. Ve fırın yapacağım bir tane. Zaten karpuzla karnımızı doyururuz. Ama bilmiyorum. Yok. yirmi tane taş kazalım. Şuradan. Hmm. Bu arada arkadaşlar farm yapılışını bilmiyorum. Diğer bölümlerde YouTube, YouTube'dan, YouTube'dan bakarak yapabileceğiz. Yapacağız. Hani bunu hile olarak görmeyin bence. Çünkü herkes YouTube'da anlatıyor artık ya. Hmm. Ön baltamızı da yapalım. Şimdilik alet edevatlarımızı tamamlamış bulunmaktayız. Evet. Ben niye burada Ben niye böyle konuşuyorum? Nasıl? Şu ağacı da devirelim. Şunu ağacı. Şu ağacı devirdik. Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Abonelerimiz de düşüyor. Ve birkaç gündür video gelmiyor, onu da biliyorum. Arkadaşlar. Maalesef. Maalesef video gelmiyor maalesef. Ee, şuradan tahta yapalım bunları. Hı. Evet arkadaşlar. Bunları da böyle kıralım. Buralarda maalesef çıkma olasılığı çok yüksek. Hani.
Bunun için ne lazım? Ee, buğday lazım. Kurabiye yaparız. Buğday ile. Bir köy bulabilirsek inşallah. Aa, karpuz. Karpuz. Şurada. Karpuzumuzu aldık. Hop. He. Şurada bir maden de var galiba. Şuradan. İlk hayvanımızı da öldürdük galiba. Bilmiyorum, ilk hayvanımız. Şuradan. Arkadaşlar fırın da yapacağız. Gel gel gel. Ama videoya Emirhan geldi. Arkadaşlar Emirhan geldi. Emirhan. Emirhan. İzleyicilere merhaba yap. Emirhan gel.
Tamam tamam biz beraber takacağız hadi.
Anlamadım ki ben de bunları. Bu arada arkadaşlar koyun bulamıyorum şu anda. Koyun bulamıyorum. Koyun bulamıyorum. Ve şu kuleyi yağmalayacağız. Şurada bir şey gördünüz. Bakın arkadaşlar. Şu kuleyi bugün yağmalamaya gideceğiz bu bölümde. Arkadaşlar hiçbir aletimiz yok. Üstten çıkacağım. Böyle tahta koyarak çıkacağım. Aa, ilk oyun. Hoppala. İlk oyunumuz bir geber. Geberdi gitti. İlk oyunumuz. Ne oldu orada? Koyun az var ya. Koyun yok ki ya hiç. Ben bir koyun bulabilsek çok iyi olacak. Aa, köy. Arkadaşlar şansa bakın. Ben karpuzumu alayım. Evet, şuradaki demir golemi de keserim. Şuradaki demir, demir golemde başlangıç için çok iyi olacaktır arkadaşlar. Şuradaki şeyleri, karpuzları toplayalım. Yağmacı sonu, yağmacıların sonu da bitti arkadaşlar finalde. Ama yeni bir seriye de geçmemiz lazım, kızmayın. Çok izleniyordu biliyorum ama nedense kapattım o seriyi. Bu arada Allah rızası için abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi şurada biz bir buğday falan toplayalım. Şuradaki koyunları keselim. Şuradaki ve nedense balta kullanıyorum. Baltaya takık oldum. Baltaya takık yapamadım. Var ya. Oh, şuradakileri kıralım. Hı. Arkadaşlar sonraki bölümde köylülerle ticaret yapacağız. Onlarla. Böyle hiç zahmetsiz madene falan inmeden ya da gerekirse ineriz. Bilmiyorum. Hani onu da. Şimdi arkadaşlar kurabiye yapacağım.
Altı tane koyalım. Altı. Altı. Şimdi bunu da altıncı koyarak koyarsak sekiz tane kurabiye. Oh. Oh. Arkadaşlar kurabiyelerimiz de çok güzel. O demir golemi şuradan keselim bir. Bir. Üç, dört yapacağım. Şuradan vurulabiliyor. Bitmesin seri. Çünkü bu gerizekalı geliyor şu anda. Üç. <clears throat> Al bakalım bunu. Al bu. Bunu. Al bunu. Al bunu. Al bunu. Sonunda. Arkadaşlar sonunda şuradan kurabiyemizi yiyelim. Yiyelim. Doğru söylemiş. <laughs> Boyunlarımızı da kestik. Buradan bir evde konaklayalım günlük. Günlük küçük. Bıp. Herkes evlere. Herkes evlere. Baskın oluyor. Ya da uyuyacağım. Kardeş al bunu. Hmm. İki derimiz oldu. He. Bunlar burada pişe dursun. Allah. Evet. Bunlar şuradan. Pişe dursunlar. Ben de şuradan yat yatak yapıvereyim. Uyuyalım şurada. He. Gecelik uyuduk. Şimdi. O köyleri kurtarmam lazım. Köyleri kurtarmam lazım. Almıyor. Köyü kurtardım. Hı, hı. Lan gel. Gel. Böyle. Böylesin. Arkadaşlar bayağı pişti şurada. Oo. Ben de şuradan biftekimi alayım. Biftekimi. Hı. Ne veriyor bize? yirmi buğday bir tane şey. Zümrüt. Alak ya. Bir zümrütümüz oldu. Hı. Ama daha ucuza ver.
Hı. Bunu da pişirelim. O sırada şurada bir yer mi gördüm? Ve şuradaki şeylerimiz de buradan kalkan verir misin? Veriyor kalkanı. Kılıcımı da ver kardeş. Sen bana. Çok güzel bir survivor başlangıcı yaptım arkadaşlar şu anda. Level atlamış gibi olduk. Bakın. İki. Ve şeyimiz de, şeyimiz de pişti. Etlerimiz de pişti. Şimdi pirzolalarımız da pişti şurada. Ben köylü ne veriyor? Altı ekmek veriyor. Ama yiyecek lazım olabilir mi? Alalım. Alalım. Ha. Allah ya. Ekmek güzel olabilir. Ve bir sürü yiyecek yerim var. Yiyecek deposu burada olsun. Blok. Yiyecek. Evet. Ve güzel. Hatta arkadaşlar durun. Ne diyor? Evet. Şimdi ne yapacağız? Yatağımızı falan olarak. Hı. Hı. Ve bakalım. Şimdi nereye gidebiliriz? Madene gitsek mi? Gitsek. Bence de. Belki yere bir ziyaret edeceğim. Ya da bunların altına mineshaft çıkarsa çıkar. Hani İnşallah mineshaft çıkar. Allah'ım bu kadar da şanslı olabilir miyim bilmiyorum arkadaşlar. Ama YouTube şansı hadi. Az daha altına kalkma diye bir kural var. Şöyle. Şöyle. Şuradan da şöyle. Sarılmayacak kadar yükseklikle yapsak yeter. Hı. Hı. Ya. O meşalem de yok. Şimdi. Hani. Meşalesiz nereye? Hani. Buradaki taşları biraz koyarak. Hı. Meşalesiz gidiyorum arkadaşlar. Onu fark ettim. Şuradan meşale alalım.
Hı. Şöyle ekmeğimizi falan da yiyelim. Canımız yok. Allah Allah, böyle bir şey yok ya. Hı. O şurada kömür varmış. Varmış. Allah kazmamız. Hı. Şuradan kıralım. Kömürlerimizi. Çok güzel bir seri olacak arkadaşlar bu. Net. Hı. Hı. Çok güzel. Tüm eşyalarımızı yaptık. Sonra yiyecek stoğumuz da bayağı var. Oo, topnak. Buraya hemen yağmalarım temple. Güzel olur. Tekne çıkarız arkadaşlar. Vallahi yemin ederim. Ne oluyor? Yok değiştirme. Vallahi arkadaşlar köşeyi döneceğiz. Ama tuzaklara dikkat etmemiz lazım. Ama ben tuzak dikkat kişi ustasıyım. O yüzden bir şey olacağını sanmıyorum. Ha, şöyle gidelim. Evet. Hı. Oo. Ama şurada bok var. Olur sen. Gidiyoruz vallahi da billahi. Vallahi. İşte zaten hiçbir şey olmuyor değil mi? Uzun zamandır. Uzun zamandır pardon. Girmiyorum ben buralara. Bu ne vardı? Bak. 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 Bunda böyle şeyler. Şaşırtmacalar oluyordu. Burada şeyler var. Bak bak. Oo. Oh. Tak. Oha. Direksiyonları topla topla. Her yeri yağmalayacağım. What? Aa.
Gel bakayım. Ok da aldık. Bak şurada bir yer de var. Bak şurada bir yer var. Arkadaşlar burada bir yer oluyordu. Şunu ver kardeş. Bir gizli bir yer oluyordu ya. Bunları bölümünü açtığımda arkadaşlar bunu atsak yok. Yok. Allah. Ha? Almadığım bir şey de kalmadı zaten. Ne almışız buradan? Bayağı bir şey almışız ya. Hiç demir falan almamışız ama. Hep altın elmas. Kardeş. Bunların bak. Hı. Burada sistem kardeş. Ha. Hiçbir şey de yok burada. Yapışkan pistonları alacağım. Hı. Aa, bunlardan paket yapabilirim. Aa, paket. Hı hı. Şimdi bunları buraya koyalım. Evet. Ben bunları atıyorum bayağı bir şeyi. Yemin ederim attım. Bunlar dursun. Bunlar dursun. Ben bunları aldım. Bunu şuraya alayım. Alamıyorum. Evet, çok güzellik bence. Yani yani düzenleyemedik. Aslında bunun arkasındaymış bura. Benim de şeyliğime yani. Hani bayağı bir lootlandık arkadaşlar. Böyle böyle demeyin ya. Şuradaki zırhlı zombi gördüm bir tane. Bir de onu da kesersek var ya. Ama endermenler var. Bir şekilde gidelim. Şuradan. Bir şunu keselim. Oha! Demir kılıç. O. Çok güzel. İki buçuk. O Enderman bakmadım sana. Arkadaşlar Enderman'ı karsak şey yapıyor.
Bakmadan önce. Ne bakmadan. Şuradan yatağımızı alalım. Alalım alalım. Ben bir yek. Yedik. Bir yek bir yedik. Ve çok şanslıyım arkadaşlar. Bugün var ya çok şanslı günümdeyim. Tamam. Çok güzel bir Survivor serisi olacak. İkinci günümüz herhalde. Böyle üç, üç, üç. üç mü? iki mi? Çok uzun zamandır da oynamıyoruz hani. Abi bunlardan kurabiye yapalım. Bunları toplamaya devam edeyim ben. Hala buğdayım var. Buradan gidip buğday kasarız. Köye doğru yaklaşırken bir yandan da şey toplayacağım. Kakao. Kakao, kakao. Hemen bu kakao, kakao. Ee, şunları da alak da var. Ah. Bir tane çıktı ama olsun. Şimdi benim şuradan buğday falan. Burada mesela bir şeylerimiz var. Bir buğdayımız var. Buğdayımız var. Ee, şimdi şuradan bayağı bir buğday kasacağız. Ama ondan önce buradan kemik toplamıştık galiba. Kemik aldım mı? Aldım. Harika. Ben ne yaparım? Geç, ne yapıyorsun sen? Aha. Ben de bunu yaparım. Sen bir yürü git. Şu gelecek mi bakacağım. Şu geliyor mu? Gelmiyor. Evet. Evet. İki tane yaptık. Şimdiden. Bir yürü git. Bu patatesmiş. Potato bu. Potato. Havuç. Havuç. Aa, şuradan havuç alalım. Havuç da lazım olur. Gübre yapmak için. Potato, potato. Havuçito, havuçito. Kardeş. Şimdi tarımları şöyle. Kardeşler bir git. Bu mu? Hayır. Devam ediyorum. Potatoları. Potato çok hızlı büyütüyor. Potato. Potato tamam. Potato var mı? Potato. Var ya potatolar. Kurban olurum size. Potatolar çok hızlı büyütüyor. Dört tane yaptık. Potato. Ver potatomu. Ver havucumu.
Havuçlar da çok hızlı. Ama tohumlar yavaş. Gibi yavaş. Gibi. Evet. Bak, bak yedi. Ee, neymiş? Havuç. Neymiş havuç? Havuç bana buğday lazım. Buğdayı olan yok mu? Buğdayı Kardeş. Bana bundan ekmeyecektiniz. Kaç milyon kere dedim. Bana buğday ekeceğim. Bak. Şimdi. Bunların hepsini bak buğday yaparım. Bak yapayım mı? Yapayım hadi. Oo, hadi bakayım. Sen de coş. Şimdi coşturun. Karpuzları koyalım. Oo. Ve çok hızlı bitti. Kardeşim. Nesin? Yok. Bana buğdaylı olan... Oh! Benim aklıma niye bu gelmiyor ya? Niye bu benim aklıma gelmiyor? Ben geri zekalı mıyım ya? Harbiden. Şunu şuraya koyalım. Oh. Bir sürü kurabiyemiz oldu. Arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun. Bir sürü kurabiyemiz var. E şuraya koyduk sekiz tane daha. Evet. Arkadaşlar o zaman bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Tabii ki ben çıkan videoyu tıklamayı unutmayın. O zaman kendinize çok iyi bakın ve bay bay.